Are you okay, honey? You've had nothing to eat. Come inside, you little troublemaker.
Yemek, su, barınma. Hayatta kalmamız için gerekenler belli. Ama Maslow'a göre başka bir ihtiyaç daha var. Cinsellik. Evet, bir dürtü ama aynı zamanda dev bir endüstri. Peki nasıl oldu da bu ihtiyaç tüm insanlık için bir takıntıya, bir bağımlılığa dönüştü? Bu bebek niye ağlıyor? Üşümüş mü? Acıkmış mı? Bunlar aklımıza gelen ilk sorular. Çünkü bunlar bir bebeğin ilk ihtiyacı olan fizyolojik ihtiyaçlar. Bu ihtiyaçlar basitçe nefes alma, yemek yeme, su içme, uyuma gibi bedensel olaylardır. Bu ihtiyaçlarımızı gidermeden yaşamamız mümkün değildir. Bu yüzden piramidin ilk basamağını oluşturur. Ancak Maslow farklı bir ihtiyacı da bu kümeye ekler. Seks yapmak. Seks, bir türün hayatta kalma ve üreme gibi en temel unsurlarından biridir. Bir organizma hayatta kalamazsa soyunu sürdüremez. Ancak sadece hayatta kalması yeterli değildir. Eğer üreyemezse türün devamı sağlanamaz ve dolayısıyla varlığı devam ettirilemez. Ama nefes almak, uyumak, su içmek kadar önemli mi cidden? En temelde bu ihtiyaçlar belirli motivasyonlar üzerine kuruludur. Bizi var olmaya iten, yaratıcı ürünler ortaya koymaya teşvik eden, kısaca kendimizin olabilecek en iyi versiyonu olmaya çabalamaya iten motivasyonlar. İnsan bedeni aç kaldığında mide kazınır, halsizlik başlar, beden kendini hatırlatır ve yemek yediğinde bu ihtiyaç sona erer. Su içtiğinde susuzluk diner, uyuduğunda yorgunluk geçer. Ama cinsellik? Cinsellik böyle çalışmaz. Çünkü bu ihtiyaç yalnızca bedenin değil, zihnin, hatta egonun da bir parçasıdır. Seks, fizyolojik bir ihtiyaç olarak başlasa da çok geçmeden psikolojik bir arayışa döner. İnsan sadece boşalmak için değil, hissedilmek, görülmek, arzu edilmek, ben varım demek için seks ister. Tokluk gibi sınırı da yoktur. Çünkü tatmin edilse bile tekrar çağırır. Bedensel doyum bittiğinde bile zihinsel arzu tükenmez. Ve işte bu yüzden seks yalnızca bir ihtiyaç değil, bazen doyumsuzluğun da ta kendisidir. Bu da onu diğer tüm ihtiyaçlardan ayırır. Çünkü cinsellik bizi hayatta tutmaz ama çoğu zaman kendimizi yaşıyor gibi hissetmemizi sağlar. Reklam, sanat, medya, müzik, moda, internet, televizyon, bütün bu alanlarda neden sürekli seks kullanılmaya başlandı? Çok basit. İşe yarıyor.
Reklamcılar bir şeyin farkına çok önceden vardı. Cinsellik dikkat çeker. Göz oraya kayar, kulak orada kalır. Ve bu yüzden her şeyin içine cinsellik serpiştirdiler. Günümüzde reklamcılar ürünü tanıtmanın yanında ve ötesinde tüketicilere bir yaşam tarzı sunmaya çalışır. Bunlardan en çok kullanılanı cinselliktir. Reklamcılar tarafından çok fazla tercih edilmesinin temelinde yatana baktığımızda Fransız sosyolog reklamcılığın yeni sloganı olarak adlandırdığı beden sattırır, güzellik sattırır, seks sattırır düşüncesinin pazarlama dünyasına hakim olmasıdır. Burada reklam sadece ürünü değil, o ürünle ilişkili bir yaşam tarzı, ideal benlik imgesi ya da fanteziyi satar. Cinsellik de bu simgesel pazarlamanın önemli bir aracıdır. Örneğin ünlü iç çamaşırı markası reklamlarında ürünün kalitesinden çok seksi imajı ve tüketiciye vaat ettiği özgüveni öne çıkarır. Reklam sektöründeki bu yaklaşım sinema, dizi ve müzik gibi popüler medyada da kullanılır. Modern film ve televizyon yapımları erotizmi sıkça kullanarak izleyicide duygu yaratır. Örneğin Netflix'in tartışmalı filmi üç yüz altmış beş Gün. Zengin, kötü erkek ile masum kız hikayesini erotik sahnelerle izleyicinin ilgisini çekmek için sıkça kullanır. Günümüz film ve dizilerine yapılan incelemelerde kadın orgazmının nadiren gösterildiğini, bunların çoğunun gündelik ilişki bağlamında yer aldığını görüyoruz. Peki neden cinsellik bu kadar arttı? Cinselliğin medyada bu kadar öne çıkmasının altında insan beyninin ödül mekanizmalarının da etkisi vardır. Evrimsel olarak insanlar cinsel ipuçlarına karşı dikkatli olacak şekilde gelişmiştir. Cinsellik, üreme için kritik bir sinyaldir. Bu konuda yapılan bir araştırmada katılımcılar erotik görüntüleri erotik olmayan görüntülere kıyasla daha çok hatırlamıştır. Yani cinsel içerikler zihinde önceliklendirilir. Bu da reklamlarda seks kullanımının akılda kalıcılığı arttırdığını gösterir. Daha derine inmemiz gerekirse cinsel uyarıcılar beynin ödül sistemini çalıştırır. Seksle ilgili imgeler dopamin üretilmesini tetikler ve zevk merkezlerine dokunur. Bu bilinç dışı yönelim reklamların ve medya ürünlerinin cinsel imgelerle dolu olmasının nedenidir. Tamam, bu reklamlar satışı ve markanın akılda kalıcılığını arttırıyor. Ama aynı zamanda hepimizi uyuşturuyor. Cinsellik biyolojik olarak doğal bir dürtü olsa da sürekli uyarıldığında doz aşımına uğrayan bir haz mekanizmasına dönüşür yavaş yavaş. Tıpkı alkol ya da uyuşturucu gibi. Cinsellik beynin ödül sistemini sürekli tetikleyerek dopamin salınımını arttırır. Ancak uzun vadede duyarsızlaşmaya yol açar. Cinselliğe aşırı maruz kalmak daha fazlasını isteme eğilimini doğurur. Ama aynı zamanda gerçek yaşamda haz alma kapasitesini azaltır. Sürekli yukarı kaydırdığın Instagram'da, YouTube'da bu içeriklere maruz kaldığın için odak süren olması gerekenden çok daha düşük bir halde. Hatta artık yapman gereken işleri yapmak için bu uyuşturucuyu izlemen gerekiyor.
Ama bu sadece bireysel düzeyde değil, toplumsal düzeyde de ciddi sonuçlar doğurdu. Gerçek ilişkilerden soğuma, yalnızlaşma, kadın ve erkek bedeninin sürekli metalaştırılması, cinselliğe dair gerçek dışı beklentiler, duygusal bağın yerine anlık haz arayışının alması, empati eksikliği, duygusal donukluk. Şimdi sana bir ses dinleteceğim. Bu sesi tanımıyorum diyen yorumlara yazsın ama çok az kişi çıkacaktır. Sesin neye ait olduğunu ben söylemeyeyim. Ama sen neye ait olduğunu biliyorsun. Ama artık sesin neye ait olduğunu neden bildiğini de biliyorsun.
I've lived in prison for a long time now, and I've met a lot of men who were motivated to commit violence just like me. And without exception, every one of them was deeply involved in pornography, without question, without exception, deeply influenced and consumed by an addiction to pornography. There's no question about it. The F B I's own study on serial homicide shows that the most common interest among serial killers is pornography. Those of us who are, who have been so much influenced by violence in the media, in particular pornographic violence, are not some kinds of inherent monsters. We are your sons and we are your husbands. And we grew up in regular families. And pornography can reach out and snatch a kid out of any house today. He, he snatched me out of my, it snatched me out of my home twenty, thirty years ago. And as diligent as my parents were, uh, and they were diligent in protecting their children, uh, there is no protection against the kinds that the kinds of influences that are loose in a society that, that, that tolerates.